Ehl-i Beyt, Resulullah'ın manevi mirası ve İslam'ın kalbini diri tutan ruhani bir merkezdir. Ancak kim oldukları ve görevleri mezheplere göre farklı şekillerde açıklanır. Sünni öğretiye göre Ehl-i Beyt, peygamberin ailesi, Fatıma, Ali, Hasan, Hüseyin ve hanımları da dahil olmak üzere geniş bir halkayı kapsar. Onlar saygı duyulan fakat siyasi liderlikte özel bir yeri olmayan örnek şahsiyetlerdir. Şii inancına göre ise Ehl-i Beyt, Allah tarafından seçilmiş ve imamet yetkisi verilmiş on iki masum imamla sınırlıdır. Onların liderliği sadece dini değil, aynı zamanda siyasi ve manevi bir haktır. Sünniler Ehl-i Beyt'i sever fakat hilafet konusunda onları Raşid halifelerin ardından görür. Şiiler ise hilafetin doğrudan Ali ve soyuna verilmesinin zorunlu bir hak olduğuna inanır. Tathir ayetinin kimleri kapsadığı konusunda görüş ayrılığı vardır. Sünnilere göre bu ayet peygamberin eşlerini de kapsar. Şii kaynaklarında ise bu ayet yalnızca Ali, Fatıma, Hasan ve Hüseyin'e indirildiği vurgulanır. Sünnilikte imamet toplumsal bir görevdir ve halkın seçimiyle belirlenir. Şiilikte ise imamet ilahi bir tayinle ve masumiyet ilkesiyle ilişkilidir. Kerbela olayı her iki mezhebin hafızasında derin iz bırakmıştır. Ancak Şiiler için bu olay zulme karşı şehadetin ve hakkın sembolüdür. Sünniler içinse tarihi bir fitne olarak hatırlanır ama Hüseyin'in şehadetine büyük saygı gösterilir. Ehl-i Beyt her iki mezhepte de yüksek bir konuma sahiptir. Ancak Şiiler onları ziyaret ve şifa kaynağı olarak görür. Sünniler ise bu konuda daha temkinli yaklaşır ve tevazu ile şirkten sakınma ilkesini ön planda tutar. Sünni dualarında salavat tüm peygamber ailesini kapsar. Şii kaynaklarında ise salavat daha çok Ali ve onun soyuna yöneliktir. Ehl-i Beyt bir yanda liderlik hakkı, diğer yanda manevi örneklik anlamına gelir. Farklı bakışlara rağmen bu nurlu aile İslam dünyasının ortak değeridir.